Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda sigortalıların işten çıkış nedenine göre kanunen kodlar belirlenmiştir ve işverenler çıkış işlemini bu işten ayrılış kodları ile yapmaktadır. Çıkış işlemlerinde en çok kullanılan kodlardan birisi de 3 numaralı işten ayrılış kodudur. Özellikle işten çıkışı verilen sigortalılar, bu kodun ne olduğu, yasal hakları ve izlemeleri gereken yol hakkında bilgi edinmek istiyorlar. Bu videomda, çıkışı bu kodla verilenler için kod 03 nedir ve konu hakkında takip edilmesi gereken yol hakkında ayrıntılar sunulacaktır. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. İşten çıkarılma maddelerinden 3 kodu açıklaması kanunen şu şekildedir: İstifa diğer adıyla sözleşmenin işçi tarafından feshi, işçinin kendi isteği ile ayrılması. Bu kodla çıkışınız yapıldıysa işveren sizi kendi isteğiniz ile yani istifa ederek ayrılmış olarak göstermiştir. Çalışanın işten çıkarılma kodlarından 03 kodu ile çıkışının verilmesi aynı zamanda maddi kayıplar yaşamasına da neden olacaktır. 03 işten ayrılış kodu ile çıkış verilenlerin sahip olduğu, olmadığı haklar ve takip edilmesi gereken yol şu şekildedir. Bu kod ile işten çıkışı yapılan bir sigortalı, işsizlik maaşı için gerekli olan 600 günlük sigorta prim şartını sağlasa da işsizlik ödeneğinden yararlanamaz. Bu kod ile çıkışı verilen işçiye işveren tazminat ödemek zorunda değildir. Bu kod ile çıkışı verilenlerin varsa maaş alacakları, yıllık izin alacakları ve ihbar süresine uyulmadıysa ihbar tazminatının işveren tarafından ödenmesi gerekmektedir. Bu kod ile çıkışı verilenler özellikle işsizlik maaşı alıp alamayacakları konusunda sıklıkla soru sormaktalar. İşten çıkış nedeni 3 kodu ile çıkışı verilenler işsizlik ödeneğinden yararlanamazlar. Bilindiği gibi işsizlik maaşı alabilmenin temel koşullarından birisi işçinin kendi isteği dışında işten ayrılmış olmasıdır. İşten ayrılış 03 kodu ile verildiğinde işçi kendi isteği ile işten ayrılmış olacağından işsizlik maaşı alamaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.